Yeni beden öğretmeni geliyormuş. Eskisine ne olmuş? Emekli olmuş galiba.
İsabet oldu. Zorla takla attı iyiydi.
Bu seferki daha fenaymış oğlum. Bahçede 20 tur koşturuyormuş.
Oha!
O da bir şey mi? 100 şınav çektiriyormuş.
Şüş.
Oğlum ona bakarsan 1000 tane de meking.
Ben bu derse gireyim.
Hop hop nereye? Siz de dalga geçmeyin Fethullah. Sen de sazan mısın ya?
Valla caiz olsun. Yazdım sarı sarı.
Niye uzak duruyorsun? Canım sıkkın. Derya'ya da gıcığım zaten. Neden? Aynı şey işte Şirin. Anne babam mevzusu. Artık sormanı istemiyorum. Sıkıldım. Niye kızıyorsun? Üf, kızmıyorum. Öğretmen geliyor.
Çocuğum ne bakıyorsunuz? Hadi geçsenize yerinize. İp gibi olacaksınız, ip gibi. Süper çocuklar. Güzel. Evet, şimdi tanışalım. Ben yeni beden öğretmeniniz Haydar Koç. Bana öğretmenim demeyeceksiniz. Bana koç diyeceksiniz. Ne diyecekmişsiniz? Duyamadım. Güzel. Bakın çocuklar, ben sizin bildiğiniz öğretmenlerden değilim. Beni diğer öğretmenlerinizle karıştırmayın. Siz bir sınıf değilsiniz. Siz bir takımsınız. Ben de sizin koçunuzum. Neyinizmişim? Daha canlı. Güzel. Süper. Evet. Şimdi size birkaç soru soracağım. Daha önce hangi sporlarla uğraştığını söyleyin bakayım.
Futbol.
Geç.
Basketbol.
Basketbol mu? Geç sırada. Sen söyle.
Voleybol.
Geç onu da. Başka? Başka yok değil mi? Çocuklar biraz aşın kendinizi. Dünyada yapılacak başka spor dalları da var. Yükselin yahu.
Ne mesela?
Mesela beyzbol.
Beyzbol.
Öğretmenim.
Söyle evladım.
O sopanın aynısı da benim evimin arabasında var.
Aferin emmine.
Ömer'in futbol oynasak?
Futbolu herkes oynar Michael. Futbol oynamayacağız. Artık sıra beyzbolda.
Ne beyzbolu ya? Ben Urfalı küçük ağayım. Hem benim adım Michael değil, Mehmetcan.
Helal size küçük ağam.
Yürü be.
Tamam kes. O zaman gönüllü aramaya gerek yok. Seni seçtim Mehmetcan. Al bakalım şunu.
Tek elle hıyar gibi tutma şunu. İki elle daha sağlam. Biraz alttan. Daha sıkı.
Böyle mi?
Evet böyle. Çok basit. Ben sana topu atacağım ve sen bütün gücünle sopayla topa vuracaksın. Anlaşıldı mı?
Hocam futbol?
Futbol mutbol yok. Unut futbolu. Artık beyzbol var. Konsantre ol. Tamam mı? Hazır mısın?
Evet.
Ready? Ne yapıyorsun evladım? Gördüğünüz gibi çocuklar, kurallar çok zor değil. Tekvando bir saldırı sporu değildir. Anladınız mı? Bir savunma sporudur. Ve başlı başına bir yaşam felsefesidir. Anladınız mı çocuklar?
Anladık koç.
Ne yapıyormuşuz Fettah?
Yaradana sığınıp dönüyor.
Hah.
Çok sıkıldım ya. Ben de.
Evet, şimdi bana bir gönüllü lazım. Yine mi sen?
Evet, ben ne olmuş?
Evet. Şunu takalım. Önlemimizi alalım. Dur. Sağlam bas yere. Tamam mı? Gardını al. Ha Mehmetcan, camlardan uzak dur tamam mı oğlum? Müdürden fırça yemeyelim yine.
Cama tekme atacak değilim hocam.
Aferin. Geç karşıma. Sakın unutmayın çocuklar. Yüze darbe yok. Belden aşağı darbe yok. Hatta şimdilik hiç darbe yok. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı Mehmetcan? Evet. Şimdi hamleni yap bakalım. Aa! Oğlum ne yapıyorsun?
Vurun dediniz ya hocam. Mehmetcan sakin ol. Sakinim ben. Bir şey mi bozuldun? Hele sen hiç konuşma.
Ne oluyor Mehmetcan? Hıh, nedir bu sinir? Daha demin camı patlattın, şimdi de hocanı sakatlıyordun.
Ama hocam bu oyun.
Pek oyuna benzemiyor ha? Nereden çıktı bu öfke? Bak, canın sıkkın olabilir. Ama içindekileri konuşarak paylaşmalısın. Böyle sağa solu kırıp dökerek değil ki Mehmetcan. Hem sonra gelip benimle paylaşabilirsin. Ha? Evde durumlar pek iç açıcı değil galiba. Ha? Doğru mu? Tamam. Tamam canım. Tamam geçti. Tamam.
Ajan nasıl geçti okul?
Fena değil ya. Beyzbol oynadık. Üstüne de tekvando yaptık.
Yok artık LeBron James. Nereden çıktı lan o?
Yeni bir beden hocası geldi de.
Tamam, ben konuşurum sizin müdürle.
Ne konuşacağım?
Seneye sizin okula cirit atma ve yağlı güreş dersleri koyduracağım Cilom.
Atma baba ya.
Doğru, at lazım. Urfa Arras'ın en iyi atlarını getirteceğim sana.
Ya ne yaparsan yap, seneye ben yokum zaten.
Nereye yoksun? Yokum ne demek?
Yokum seneye işte.
O ne demek lan?
Ya basbayağı olmayacağım annemle, ben İngiltere'ye gidiyorum.
Nereye?
Üf baba ya, her şeyi iki kere anlatmak zorunda değilim sana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.